Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D J I Mavic Air inceleyeceğiz. Bu drone gram altı, yani sivil havacılığa kaydettirmeniz gerekmeyen dronlar arasında şu anlık dünyanın en iyi drone'u olarak karşımıza çıkıyor.
beş yüz.
Ve bu cihaz bu kadarcık bir çantanın içinde. Bu çantanın içinde drone'umuz, drone'umuzun kumandası, iki adet batarya ve bataryaları şarj etmek için şarj adaptörü bulunuyor. Bu bataryalardan her, her biri D J I'nin verilerine göre bize yirmi bir dakikalık bir uçuş süresi sağlıyor. Ama benim deneyimlerime göre en fazla on yedi on sekiz dakikalık bir uçuş süresi sağlıyor. Kumandamızın büyüklüğü avuç içim kadar. Bu da taşıma kolaylığı sağlıyor. Kumandamızın açılış şekli bu şekilde. Buralara joystickleri saklamamız için bir alan verilmiş. Bu şekilde döndürerek çok kolay bir şekilde takabilirsiniz. Şimdi drone'umuza gelelim. Drone'umuzun da boyutu kumandamızla aynı boyutta. Hatta daha küçük bile diyebiliriz. Drone'umuzun açılış şekli ise böyle. Önce arka pervaneler, sonra ön pervaneler, sonra da kalkışta destek olduğu için bu küçük yerler. Aslında buralar çok önemli çünkü drone ile kumanda arasındaki bağlantı buralardan sağlanıyor. Drone'umuzun gimbal koruyucusu çok kolay bir şekilde çıkarılıp takılabiliyor. Diğer modellerde ise gimbal koruyucuyu çıkarırken veya takarken gimbal'a zarar verilebiliyor. Bu drone'un üç aksisli bir gimbal'ı var. Ayrıca bu drone'u eğlenceli yapan şeylerden bazıları sport modu ve quick shot modlarıdır. Kamera özelliklerinden bahsedersek dört K'da otuz F P S çekiyor ve bunu yüz megabit olarak çekiyor. iki nokta yedi K'da altmış F P S çekiyor. bin seksen p'de ise yüz yirmi F P S çekebiliyor. Kısacası kamerası kendi sınıfındaki dronlar arasındaki en iyi kamera. Zaten bu nedenle en iyi drone olarak geçiyor.
beş yüz gram altı, beş yüz gram üstünde.
Aslında bundan çok daha iyi dronlar var. Şu ana kadar anlattığım şeylerden eksik veya yanlış bulduğunuz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi drone ile çektiğimiz bazı görüntülere bakalım.